Bu işlere çok ilgiliyim, severek yapabileceğimi düşünüyorum. Nasıl güzellik uzmanı olabilirim? Şöyle, bu mesleği edinebilmeniz için eğitim veren belli kurumlar var. Devlette de var mıdır? Tam olarak emin değilim, tam bilmiyorum bu konuyu ama genelde özel eğitim veren yerler tercih ediliyor ve tabii ki bunlar da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı oluyor. Çünkü özel eğitim veren yerlerin ürün çeşitliliği daha fazla olabiliyor, firmalarla anlaşma yaptığından dolayı size sunduğu cihazlar daha farklı olabiliyor. Ne kadar iyi eğitim alırsanız o kadar iyi sizin için aslında. Şöyle, bu mesleği icra edebilmeniz için Milli Eğitim Bakanlığı onaylı uzmanlık sertifikanızın olması gerekiyor, bulunması gerekiyor. Kalıcı makyaj için ayrı bir kurs ve ayrı bir sertifika, protez tırnak için ayrı bir kurs ve ayrı bir sertifika var. Güzellik uzmanlığı ise temel cilt bakımları, lazer epilasyonlar, zayıflama işlemleri, işte çatlak tedavileri ve cilt tedavileri vesaire vesaire bir sürü alanı içeriyor aslında baktığınızda. En kapsamlı olanı güzellik uzmanlığı ve en uzun süreli olanı. Yani ortalama 5 ay kadar bir süre kesin eğitim almanız gerekiyor. Hızlandırılmış olsa da onun belli bir saat aralığı var. Uzmanlık, Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzmanlık sınavına girebilmeniz için o saati doldurmuş olmanız gerekiyor. O kadar süre eğitim almış olmanız gerekiyor. Uzmanlık sınavında bir tane yazılı teori sınavına giriyorsunuz. Onun dışında bir uygulama sınavına giriyorsunuz. Uygulama sınavında cilt bakımı, iğneli epilasyon, makyaj gibi konulardan sorular çıkabiliyor. Bence eğitim alıp direkt işte bir yer açmayı düşünenler için falan benim önerim şahsi olarak kesinlikle sektörün içinde sektörel bir tecrübe edinmeleri yönünde. Çünkü sektörel tecrübe size çok fazla şey katar. Birden fazla el görmek, daha fazla cihaz görmek, daha fazla ürün tanımak, hem ürün skalanızı genişletmiş olursunuz, hem portföy olarak nasıl bir müşteri kitlesine hitap ediyor. Farklı farklı olanları denerseniz zaten aralarındaki farkları ayırt edebileceksinizdir diye düşünüyorum. Buna göre maliyetler de değişir, cihaz da değişir. Yani müşteri kitlesi aslında hitap ettiği müşteri kitlesi çoğu şeyi değiştirir diyebiliriz. Herkesin cildi birbirinden farklı ve eşsiz. Her cilt her işleme aynı tepkiyi vermeyebiliyor, veremeyebiliyor. Bu yüzden ne kadar tecrübe edinirseniz o kadar donanımlı bir uzman haline gelirsiniz bence.